Herkese yepyeni bir Farming Simulator bölümünden selamlar efendim. E, aylardan Ekim ayına geldik ve işte bakın bu ayçiçeği tarlam tamamen hasada hazır duruma geldi. Ben de gittim böyle biçer döverimi ayarladım. Kesicimi böyle ön tarafına taktım. Tamam mı? Sizi bekliyordum. E, siz de geldiğinize göre bence artık bu tarlanın e, hasat işlemine başlayabiliriz. Bu tarla büyük tarla. Elimdeki en büyük tarla bu. Bakın şöyle kocaman. Yani şimdiye kadar aldığım en büyük tarla bu. Burayı hasat ettikten sonra burayı bir çiftliğe dönüştürmeyi düşünüyorum. Tamam mı? Buraya e, tavuk alacağız. Hayvancılığa artık yavaş yavaş başlayacağız. Bu videoda ne yapacağız? Burayı hasat edeceğiz. Hatta şöyle de birazcık yavaş yavaş ben e, hasat işlemine başlayayım. Tamam mı? Şimdi bu videoda burayı hasat edeceğiz. Lan ne oldu? Oyun takıldı. Evet, hasat işlemi bittikten sonra e, buraya ben yeni ürün ekmeyi düşünmüyorum arkadaşlar. Buraya dediğim gibi bir çiftlik kuralım biz. Olur mu? Yeni bir çiftliğimiz olsun artık. Buraya mesela tavuklar alalım. İlerleyen zamanlarda inekler alalım buraya. Tamam mı? Onları burada büyütelim. Ee, birazcık onların yumurtalarını, sütlerini fıtı fıtı bir şekilde satalım. Oradan da artık birazcık kar etmeye başlayalım sevgili arkadaşlar. Olmaz mı? Bence olur. Efendim şöyle videonun hemen başında birer tane beğeni atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Böyle videomuzda belki biraz daha fazla izleyicinin karşısına çıkmış olur. Bu sayede sevgili arkadaşlar, atarsanız atmazsanız canınız sağ olsun ya, yapacak hiçbir şey yok. Ben fıtı fıtı tarlamı sürmeye, aman işte hasat etmeye devam ederim atmasanız bile. Nasıl biçer döverim? Fıtı fıtı biçiyorum. Aa, dövmüyoruz ama bizde dövme yok. Ama biz sadece biçiyoruz. Bak şöyle ön taraftan güzel görünüyor ha. Alet güzel görünüyor alet. Bunun yanında en son bir tane poz vereyim. Şey pozu. Kapak fotoğrafı ayarlayalım sizle. Hatta belki şöyle de olabilir. Ee, bir tık da hızlandırabiliriz videoyu. Biliyor musunuz? Olabilir. Ben bir şuradan şöyle bir kere daha gideyim. Tamam mı? Ondan sonra bir tık hızlandırayım. Siz sıkılmayın sevgili arkadaşlar. Daha şöyle uzaktan görebiliyor muyum? Oo, ne kadar yükseliyor lan. Yuh be kardeşim, bu ne böyle?
Evet efendim. Tarlanın hasat işlemi tamamlanmış durumda. Şimdi şunu bir kaldır abicim. Kaldır, durdurdum mu? Bu durdurdum. Tamam. Götüreyim bunu bir direkt ben bu siloya boşaltabiliyorum değil mi bunu? Ta- kamyona mı boşaltsam? Yok, siloya boşaltırız. Bekle. Heh. Tamam. Şimdi boruyu aç. Direkt oraya değiyor mu? Oraya denk gelmedi. Şöyle. Okey. Bir boşaltalım abicim. Ayçiçeklerimizi. Oh. Mis gibi mis. Daha üç ton var. Boşalt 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 boşalt. Silo doldu mu dolmadı mı? Onu da hiç bakmadım. İlerleyen bölümlerde satış yaparız. O zaman bakarız ona. Şimdi gelelim aşağıdaki tarlanın düzenlenmesine ve oraya yapılacak hayvancılığa sevgili arkadaşlar. Boruyu kapatalım. Işıkları kapatalım. Tamam mı? Bunu da şöyle buraya bırakalım. Evet, bu burada kalsın. Hatta şunu şöyle daha güzel bir yere koyayım ya. Bir dakika. Hmm, bunu daha böyle el altında kalmayacak bir yer, mesela şu köşeye bırakabiliriz bunu, dur. Şöyle şu köşeye bırakayım. Şöyle dön. Tamam. Evet. Şimdi e, gidip o tarlaya bir bakalım abicim. Hatta şu düzenleme moduna da geçeyim. Oraya bir gideyim, ondan sonra düzenleme moduna geçeriz. Büyük bir tavuk çiftliği kurmak istiyorum sevgili arkadaşlar oraya. E, zaten siloda da bir sürü buğday var. E, yemleri memleri de hazır olur böylece. Benim işime gelir yani. Gel abicim düzenleyici moda. Tamam. Şimdi peyzaj diyelim. Bizim bizim yerimiz neresi? Burası. Evet. Bizim yerimiz burası. Şimdi şuradan şöyle sağ tarafa doğru ben burayı boyayacağım abicim. Ne olsun? Orman zemini olsun. Evet, şöylece Bakın bu taraf zaten çiftlik olacak, tamam mı? Orman zemini olsun istiyorum. Şöyle bir sınır çizeyim. Hatta daha büyük olacak da bu tarlayı tamamen orman zemini yapmam lazım benim. Evet, şimdi e, şu büyük tavuk çiftliğim vardı benim burada bir tane. Onun bir genişliğine bakayım. Oy. Oy, ne diyorsun? Sen ne diyorsun? Hmm, bir dakika. Şöyle köşeden başlayalım abicim. Bu nasıl bir açı oldu ya? Heh. Bak şöyle köşeye sıfır olsun. Tamam mı? Şöyle sıfır olsun. Aynen de böyle. Al sana tavuk çiftliği. Tamam, çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Şu alt tarafı da boyasak mı ya acaba? Şu alt tarafı da boyasak mı ya? Orayı birazcık daha giriş tarafı kapatmış olurum böylece. Ekim ayı olduğu için ağaçlarımız tabii ki doğal olarak sararmış durumda görünüyorlar şu anda. Tavukların e, giriş yolunu şöyle birazcık daha ağaçla kapatmış oldum böylece. Arkadaşlar güzel oldu, güzel oldu. Bir bakayım. Aynen, orası yoğun bir orman bölgesi gibi oldu. Hemen dibinde tavuklarımızın çiftliği var. Bir bakayım oraya. Şöyle. Tamam, şuraya zaten bir ahır daha koyacağım. İnekler için ahır koyacağım oraya ilerleyen zamanlarda. O yüzden orayı şimdilik kapatmayalım. Tamam mı? Mesela şöyle şuranın etrafını bitkilerle kapatabiliriz. Ne dersiniz? Şöyle. Hani tavuklarımızın mutlu olabileceği bir ortam. <laughs> Ulan bizden daha mutlu ya tavuklar şu anda. Baksana oğlum. Ne güzel oldu lan. Ah lan. Tamam, başka bir şey koyabiliyor muyum? Yok. Şekillendirme, mekillendirme. Tamam, bir bakalım. Evet, burası böyle ağaç oldu full. İşte burada. Anda burada. Evet, şimdi geldi e, tavuklarımızı satın almanın zamanı. Evet. Şimdi şuraya geldik. Efendim, e, beş yüz tane alabiliyormuşum ben buraya. beş yüz tanenin dört yüz tanesi, hatta dört yüz elli tanesi tavuk olsun. Gerisi horoz olsun ki güzel bir yumurta alalım. Olmaz mı? Şöyle elli tane horoz aldım abicim, tamam mı? Yumurtlayanlar bunlardı değil mi? Bunlar daha küçük. Aynen. En fazla elli mi oluyormuş? elli, yo. Ha, altmış oluyor. Okey. Tamam. Şöyle satın alıyorum. Haydi bakalım. Kaç olduk? yedi yüz olduk. Kaç olduk? Pardon, yedi yüz diyorum. <laughs> yüz yetmiş. Şu anda <laughs> iki yüz otuz bir. Sağ üstten bakalım iki yüz doksan bir. Neyse yine de alalım. dört yüz on bir oldu. yirmi dokuz tane daha tavuk alırsam şey e, aynen yirmi dokuz tane daha tavuk alırsam full olacak burası. Şu anda beş yüze beş yüz. İşte tavuklarım. <laughs> Lan nereye gidiyorsun? Gel buraya.
<laughs> Lan buraya gelsene. Düdük makarnası, nereye kaçtığını sanıyorsun? Evet. Tavuklarım her çeşit var bakın. Siyah da var. Böyle turuncu da var. Beyaz da var. Horozlar nerede? Ha, bu horoz mu? Aha, horoz burada. Oo, ne diyorsun sen? Kankam merhabalar. Nasılsın? Üstleri, üstüme atlamazsın umarım. <laughs> Tamam, buraları zaten kümesleri bunların. Bu bunu kovalıyor. Kuzum. Dövüşmen kuzum. Dövüşmen birbirinizle kuzum. Oo, çilli ha. Çilli ne yapıyorsun? Şşt, merhabalar. <laughs> Evet, şimdi biz bunlara şey getireceğiz arkadaşlar. Ee, buğday getireceğiz. Hemen şöyle traktörüme geçtim. Şansıma tam da oraya koymuş. Ben bunu böyle çeviremem. Ben bunu böyle çeviremem. Ben buraya yeniden gireyim abicim. Buğdaylarını getirip koyalım. Ee, yemlikleri dolsun. Buğdayla çünkü besleniyorlar. Ee, arpayla da besleniyordu galiba değil mi bunlar? Her ikisiyle de besleniyordu. Eğer yeterli olmazsa arpa da getirir koyarım. Ki yeterli olmayacak bence de. Arpa da getirir koyarız ya. Şöyle. Dolumu başlat. Ee, ne dolduruyoruz ama onu seçebiliyor muyum? Heh. Buğday. dokuz bin litre. Oha, dokuz ton buğday mı varmış? Başlat lan. dokuz ton buğdayım ne ara olmuş benim ya? Doluyor arkadaşlar. Doldu. Tamam. Çok da yokmuş. Okey, hadi gidelim. Hadi gidelim tavuklarımıza yem götürelim arkadaşlar. İlk hayvanlarımız tavuklar oldu sevgili arkadaşlar. Bir sonraki bölümde de şey yaparız. Ta- yeni tarla ekeriz. Tarlanın kenarına arılar koyarız. Arıcılığa da başlarız. Hem tarlanın verimi yükselir hem de ikinci hayvanlarımız arı olmuş olur. Ha, buradan giremeyeceğiz değil mi biz böyle? Burada da bir yükseklik var ama Allah. Kümese dalma da. Korkmayın kuzum. Merhaba. Merhaba tavuklar, merhaba. Hı. Buraya çok dar yapmamak gerekiyormuş. Şimdi anladım. Çünkü bak hem adamın tarlasına giriyorum hem de boşaltma durumu sıkıntı olacak benim için. Şöyle. Boşaltabiliyor muyum? Boşalt bakalım buğdayı. Gelsin abicim. Tavuklarımızın yemleri gelsin. Gelsin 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 gelsin. dokuz ton yem bırakıyorum. Valla idare edin ha. Ona göre yani. Tavuksanız tavukluğunuzu bilin. Daha ben size ne yapayım? Hop tamam, onu da boşalttık. Çok güzel. Şimdi ona nereden bakıyorduk abicim? Ee, hayvanlar toplam kapasite ha, dokuz ton. Oo, ne kadar alıyormuş. yüzde yüzü tahıl, üretkenlik ve yumurta şu anda henüz yok. Yumurtalarımız zaten buraya çıkacak.
Şöyle bir bakalım dolmuş mu? Evet. Yem, orası su. Yemliklerimiz dolmuş gibi görünüyor şu anda. Aynen öyle. Evet. Tamamdır. Çok güzel oldu. Evet, burası o zaman... Lan ne oldu? Burası o zaman bir bölüm sonu olsun sevgili arkadaşlar. Hayvancılığa da böylece başlamış olalım. Bir sonraki bölümde yeni tarla ekimi ve arıcılıkla sizlerle beraber olacağım. Lütfen hoşunuza gittiyse birer tane beğeni atıp beni mutlu ederseniz çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.